Merhaba sevgili arkadaşlarım, değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Beni yurt dışından izleyen, Türkiye'den izleyen tüm değerli dostlarıma selamlar ve sevgiler. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlerle tığ işi örgüler, iki şiş örgüler yapmaktayız. Sizlerle yine harika, iki şişli harika bir örgü modeli yapacağız. Evet, değil mi yapacağız hanımlar? Muhteşem hazan gülleri. Hazan gülleri yapacağız arkadaşlar. O kadar güzel olacak, o kadar güzel olacak ki sizler de çok beğeneceksiniz. Dilerseniz kır çiçekleri diyebilirsiniz, dilerseniz hazan gülleri diyebilirsiniz. O kadar güzel bir model ki harika, bence çok beğeneceksiniz. Evet, hazırsanız hemen modelime geçelim. Yine kiloluk aldığım iplerden Stello marka bir iple sevgili hanımlar örgümü yapacağım. 3 numaralı da şişlerimle modelime başlayacağım hanımlar. Evet güzel hanımlar, modelim de 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekle başlıyor. Hemen şöyle daha önceki videolarımda gösterdim ama yine göstereyim sevgili arkadaşlar. Renk numarasında lot yazıyor. Şöyle 100 sentetik diyor. Artık %100 sentetik demek ne demek? %100 yün ve ipek. İpek nereden çıktı? Yani orta karma bir ip sanırım. Ama örgüsü, dokusu harika, muhteşem Stello markanın arkadaşlar. Evet güzel arkadaşlarım, bu güzel modeli örmeyen kalmayacak diyorum. Gerçekten bu güzel modelimi örmeyen kalmayacak. Sizlerle muhteşem üstü muhteşem bir model yapacağız. Evet, ilmeklerimizi atarak hemen modelimize geçelim arkadaşlar. Şöyle çok uzun yapmayacağım. Ben size model anlatacağım için şöyle kısa bir ip ayarlıyorum. Yine ilmeklerimi şu şekilde ayarlayıp bakın şöyle bir ilmek atıp 3 ve 3'ün katları ilmekler atacağım arkadaşlar. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Bakın 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimiz oldu. Şöyle. Şimdi 3 ve 3'ün katları olduğuna göre 3. Şimdi bir tane fazla var. Bakın 1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 1 2 3. Model anlatımı için bu kadar bize yeterli. Şurada hemen 2 ilmekte 1 2 kenar ilmeği koyduk arkadaşlar. Şu şekilde ilmekler hemen sayalım, hatamız olmasın. Bakın 3 3 3 3 3 3 3 2 ilmek de fazladan yaptık. Hemen şuradan sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, ipimizi bağlıyorum. Çünkü kenarda hani gevşeme olmasın diye. Evet güzel arkadaşlar, şimdi 3 ve 3'ün katlarıyla ilmeklerimizi attık. Modelimize geçelim. Modele geçmeden önce sevgili hanımlar, bu modelimizden yelek modelleri, çeyizlik yelekler, nasıl diyeyim, etol şallar, süveterler, atkılar, bereler, şapkalar, yani ne dilerseniz yapabilirsiniz. Harika bir model. Ben diyorum ki etol modeli aramayın, yelek modeli aramayın, hırka modeli aramayın, süveter modeli aramayın, atkılar, bereler aramayın. Aradığınız model burada sevgili arkadaşlar. Evet, hazan gülleri, kır çiçekleri, artık siz ne derseniz, ben hazan gülleri koydum modelimin ismini. Sizler artık ne söylerseniz. Şimdi arkadaşlar modelimin birinci sırasında tüm ilmekleri, hani modelin birinci sırasında direkt ben modele gireceğim arkadaşlar. Hani siz lastik yaparsanız altına dilediğiniz lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Ben direkt modeli anlatarak videoyu uzatmamak için hemen gireceğim arkadaşlar. Sizler kenar ilmeklerinizi burada ayarlayın. 5 tane, 6 tane kenar patlarınızı. Sonra 3 ve 3'ün katlarıyla modellerinizi ayarlayın. Bakın tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin birinci sırası ve tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şöyle tatlış bir pembeyle, ince bir pembe rengimizle sizlere modeli anlatıyorum. Alize şekerimin değerinde Stello marka bir ip arkadaşlar. Alize şekerim biraz tüylü ama bu tüysüz, onun ayarında. Alize şekerim ipin ayarında arkadaşlar. Evet, tüm ilmeklerimi bakın ters olarak ördüm. Modelin birinci sırasında. Şimdi ön yüzden de tüm ilmeklerimi sevgili hanımlar düz olarak öreceğim. Şöyle tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin ikinci sırası. Arkadaşlar iki sırada model kuruyoruz ama gerçekten çok kolay bir model. Çok güzel bir model. İnanın çok beğeneceksiniz. Sizin ördüğünüze değecek yani arkadaşlar.
Beni izlediğinize, sizi de ördüğünüz, sizin de ördüğünüze değecek gerçekten güzel bir model anlatacağım. Siz dilerseniz bu modeli iki renkte yapabilirsiniz. Hanımlar şimdi göreceksiniz gerçekten. Ay Selma abla bu model ne kadar kolaymış. Çok teşekkür ederiz mi dersiniz? Beddua mı edersiniz bilmiyorum ama gerçekten ben çok beğendim. Ve beğendiğim her modeli sizlerle paylaşıyorum. Şimdi modelimin arkasında sevgili arkadaşlar bakın ne yaptık? Önden bir sıra modelin ilk yaptığımızda ters yaptık arkadan. İlk başladık birinci sırasını. Ön yüzüne geldik. Bir sıra düz yaptık. Şimdi arka yüzündeyiz modelimizin. Bakın modelin arka yüzündeyiz. Burada şimdi modelin üçüncü sırasında doladım bakın. Bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir doluyoruz, bir ters örüyoruz. Örgünün arkasında model kuruyoruz arkadaşlar. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bir dola, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. İnanın gerçekten kolay etol şal modellerinde harika, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde muhteşem bir model. Evet, anneler kızlarına çeyizlik, kaynanalar da gelinlerine çeyizlik olarak yaptırabilirler, yapabilirler hanımlar. Gerçekten güzel model. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet güzel hanımlar, modelimin 3. sırasını bu şekilde yaptım. Bakın şöyle ilmeklerimizde bir artış oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Hep birlikte yapacağız inşallah. Kenar ilmeğimi modelimin 4. sırasındayım. Bakın şöyle örmeden aldım. Burada bir düz ilmeğim var. Bakın örmeden aldım. Önündeki doladığım ipi bıraktım. Düz ilmeğimi aldım, doladığım ilmeği bıraktım. Düz ilmeği aldım, doladığım ilmeği bıraktım. Bakın bu benim kenar ilmeğim ve burada 3 tane uzatılmış ilmeğim var. 3 ilmeği de şişime alıyorum. Uzattığım 3 ilmeği tekrar diğer şişime aldım arkadaşlar. Yansıma yapıyor kameram. Işığın parlama. Ondan biraz sıkıntılı oldu. Düzelttik. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu kenar ilmeğim ve bu da 3 tane uzattığım ilmeğim. Şöyle bakın tersten bir kere ördüm. İpi önüme alıyorum. Bakın şöyle ön tarafa alıyorum. Bir kez de düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafa alıp bir kez de ters olarak örüyorum. Yani bir ters, bir düz, bir ters yapıyoruz. Evet, görüntü bu arkadaşlar.
Harika, kolaydan da kolay, güzel bir model. Evet, bir daha yapalım. Bakın, bir düz ilmeği aldım, doladığımı bıraktım. Bir düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Bir düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Bakın 3 tane uzamış ilmeğim var. Üçünü diğer şişime aldım. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Arasına girmiş ilmeğimizin. Evet, şöyle bir ters örüyoruz. İpi ön tarafa alıyorum bakın. Yine bir düz. Bak bir ters, bir düz. Şimdi kendimden tarafa alıyorum ipi. Bir ters. Bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten kolay ve gösterişli bir model olacak. Şimdi bir düz ilmeğimi aldım, arttırdığımı bıraktım. Bir düz ilmeğimi aldım, arttırdığımı bıraktım. Bir düz ilmeğimi aldım, arttırdığımı bıraktım. Şimdi yine 3 tane uzun ilmeğim var bakın. Bu 3 uzun ilmeğimi hemen diğer şişime aldım. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Arka tarafa aldım, ön tarafa yani pardon. Şimdi bir düz ördüm. Benden tarafa, kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Yani bir ters, bir düz, bir ters ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz yine bakın. Bakın 1, 2, 3 tane ilmeğimizi alıp dolamaları bırakıyoruz. Bu 3 ilmeği geriye takıp bakın. Şimdi bu 3 ilmeğimizi kesiyoruz ama 3 ilmekten de 3 ilmek çıkarıyoruz. Öncelikle bir kere ters örüyorum bakın. İpi ön tarafa alıp bir kere düz örüyorum. Tekrar ipi ön tarafa, kendimden tarafa alıp bir de ters örüyorum. Evet hanımlar, kolaydan kolay harika bir modelle sizlerle birlikteyim. Sizlerin de çok beğeneceği ve çeyizlik yelek modellerine, çeyizlik şal modellerine çok yakışacak harika bir model anlatıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bakın 3 ilmeğimi uzattım. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Ön tarafa aldım. Bir de düz örüyorum. Yine kendimden tarafa alıyorum. Bir de ters örüyorum. Evet güzel hanımlar, bakın bu şekilde. Evet güzel arkadaşlar, şöyle son kez bir daha yapıyoruz bakın. Düz ilmeğimi aldım, uzatmayı bıraktım. Düz ilmeğimi aldım, uzatmayı bıraktım. Düz ilmeği aldım, uzatmayı bıraktım. Burada kenar ilmeğim kaldı. Şimdi buradaki 3 ilmeğimi tekrar şişime alıyorum bakın. Bu şekilde. Şöyle öncelikle bir kere ters ördüm. Sonra ipi arka tarafa, ön tarafa aldım. Bir kere de düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bakın. Bir kere daha ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet hanımlar, bu şekilde modelimizin kaçıncı sırasıydı unuttum hanımlar, işte dördüncü sırasını yapmış olduk. Gerçekten güzel, kolaydan kolay, güzelden güzel bir model. Şimdi tabii ki modelimiz bu şekliyle hiçbir şey belli değil. İlerledikçe göreceksiniz. Şimdi modelimin birincisi, yani bir model bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci modele geçeceğim. Tabii model ilerledikçe kendini gösterecek. Modelimizin ara modelini yapacağız. Yani şurası bizim, şu düz yaptığımız bölüm bizim modelimizin ara bölümü. Hemen şimdi modelimizin ara bölümüne geçmek için de ne yapacağız? Modelimizi biliyorsunuz tersinden kuruyoruz. Tüm model ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bakın. Tek tek tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi ters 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 diyorum, öreceğim. Modelimizin ara modelini yaptıktan sonra model kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci modelin birinci sırası burası. İkinci modelin birinci sırası. Şimdi arkadan bir ters yapacağız. Önden bir düz yapacağız. Model kurulumunda sevgili arkadaşlar. Hemen sonra yine arkadan ters yapıp önden düz yapıp gelip modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bu şekilde tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Şöyle modelin ön yüzündeyiz. Modelimizin ön yüzünde de arkadaşlar, ikinci modelin ön yüzünde de tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Bakın tüm ilmekleri şöyle arkadaşlar bakın. Bir önceki modelde 3 3 modellerimizi aldığımız için bakın bu kenar ilmeği 1. Şöyle hesaplayarak gidin, modeliniz bozulma olmasın. Bu kenar ilmeğim kuracak olduğum 3 ilmeğim bakın. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Yani bazı arkadaşlarımız modeli de kaydırma yapabilirler diye burayı anlatıyorum arkadaşlar. Model kaydırma yaparsa diğerinin ilmeği diğerinin ilmeğine karışır. Sıra sonunda sıkıntı yaşarsınız. Yani kendi modelimizin kenarı bozuk olur arkadaşlar. O yüzden burayı hatırlatmak istedim. Yani sayarak gidin. Zaten her modelimiz 3 ilmekten oluşuyor. 2 tane de yani bir sağda bir solda kenar ilmekleri var. Bu kadar kolay ve basit bir model. Evet arkadaşlarım, canlarım, bakın. Önden de düzümüzü ördük. Şöyle modelin önünden de düzümüzü ördük.
Hazal gülleri, kır çiçekleri modelimiz. Artık siz hangisini kullanmak isterseniz. Evet, şimdi bir de tekrar burayı ilk defa zemini başladığımız için öyle yaptık. Burada bakın tekrar ters örüyorum. Şimdi ön yüzüne geçtiğimde tekrar size hatırlatacağım modeli kurma bölümünü. Tüm ilmeklerimi yine ters örüp önden de düz geleceğim. Yani iki sıra önde düz, iki sıra da arkada ters ördükten sonra modeli kuruyoruz arkadaşlar. Modelimin zemininde yeni başladığım için bir sıra önden düz, bir sıra arkadan ters örerek başladım. Ama modelimiz iki sıra önden düz, iki sıra da arkadan ters örüldükten sonra tekrar eden bir model. Bakın. Şimdi burada yine düzümü örüp arkada modelimi kuracağım arkadaşlar. Şöyle tüm ilmeklerimi düz olarak örelim. Öyle bir parlıyor ki arkadaşlar, inşallah videom güzel çıkar, yayınlanır. Olmazsa artık yayınlamam, olursa bilmiyorum. Yani sizlere net gelmeli ki modeli güzel anlayabilirsiniz. Çok yansıma yaptı. Bana öyle oldu. Bilmiyorum video çekimi nasıl olacak. Kontrol edeceğim. Tabii kontrol etmeden sizlere yayınlamam. Evet bakın. Ön yüzde ikinci düzümüzü örüyoruz. Evet bu şekilde. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? İki sıra arkadan ters ördük. İki sıra da önden düz ördük. Modelimizi tekrar kuracağız. İkinci modelimizin ikinci sırasını, yani ikinci defa kuracağız. Ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doluyorum. Hatta dolamayacağız arkadaşlar. Artış oluyor kenarda. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Bir örüyorum, bir arttırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bir dola, bir ters ör, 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 bir dola, bir ters ör. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Bu arada sevgili arkadaşlar, kanalıma yeni gelen tüm değerli dostlarıma hoş geldiniz diyorum. Kanalıma abone değilseniz yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Evet güzel arkadaşlarım, her gün sizlere farklı farklı modeller elimden geldiğince sunmaya çalışıyorum. İnşallah memnun oluyorsunuzdur. Evet, son olarak sonuçta başta yapmıyoruz ama sonda bir kere arttırıyoruz ve tersimi ördüm. Şimdi modelimin son sırasındayım yine arkadaşlar. Burası modelimin son sırası. Bakın şöyle düz bir alan oldu. Artışımızı yaptık. Şimdi modelimizi, hazan güllerimizi kuracağız.
Şöyle kenardan kenar ilmeğimi öncelikle alıyorum arkadaşlar. Bakın. Burada bir düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğimi örmeden şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Düz ilmeğimi şişime aldım. Örmeden doladığımı bıraktım. Bakın 2 oldu. Şimdi üçüncü ilmeğimi de yapacağım. Bakın şu dolamayı bırakıyorum. İkinci modelin ikinci kurulumu arkadaşlar. 3 tane uzattığım ilmeğim var. Burada kenar ilmeğimle 4 tane. 3 ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İpi öbür tarafa alıp bakın. İpi öbür tarafa alıp bir düz örüyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. Evet, bir modelimiz bu şekilde arkadaşlar bakın. Şimdi tekrar bir düz ilmek aldım, doladığımı bıraktım. Bir düz ilmek aldım, doladığımı bıraktım. Bir düz ilmek aldım, doladığımı bıraktım. Bakın 3 tane uzun ilmeğim var. Tekrar diğer şişime geriye alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İpi ön tarafa alıp bir düz örüyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. Yani arkadaşlar bir ters, bir düz, bir ters örüyoruz. Bir tane daha göstereyim. Uzun ilmeğimi uzatmak için ilmeğimi pardon, doladığımı bıraktım. Düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Bakın 3 ilmeğim uzandı. Şöyle tekrar şişime geri alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İpi ön tarafa alıp bir düz örüyorum. İpi tekrar kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar aynı şekilde ördüm bakın. Şöyle modelim güzelden güzel olacak hanımlar. Evet, şöyle örgümün arkasında da son sıra, yani son sıra değil. Son sırası en son yaptığımız biraz önceki sıraydı. Şimdi üçüncü modelin hem sırası oluyor arkadaşlar, hem de diğer modelimizin daha güzel görünmesi için bir sıra oluyor. Şimdi üçüncü model sırası olarak ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar şöyle tüm ilmeklerimi ters öreceğim. Şöyle hem konuşayım hem anlatayım. Zaten hep konuşuyorsunuz abla, konuşuyorsun abla deseniz ya arkadaşlar. <laughs> Sanki karşımdasınız arkadaşlar, sizlerle muhabbet ediyorum. Evet, tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Önden bir sıra düz öreceğim. Tekrar arkaya geleceğim, düz öreceğim. Tekrar önden bir sıra daha düz örüp modelimi kuracağım arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamlayalım.
Evet. Şimdi sizlere ben iki tane model anlattım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şu modelimizin ilk girişi, sizler lastik modeli yaparken yapın. Öyle modeli kurun. Düz örgülerinizi yapın. Sonra modeli. Ne yaptık? Modelin tersinde kurduk modelimizi. Ön yüzüne geldik. Düz örgülerimizi yaptık. Sonra modelimizi kurduk. Evet, modelimi, videomu inceleyerek, izleyerek, takip ederek devam edebilirsiniz. Şimdi modelimin ön yüzünde bir düz öreceğim. Arka yüzünde ters örmüştük arkadaşlar. İlk sıra olarak, 3. modelin ilk sırası olarak ön yüzünde ters öreceğim. Tekrar arka yüzüne gideceğim. Bir ters öreceğim. Ön yüzünden de bir ters öreceğim. Yani iki sıra önden düz, iki sıra arkadan tersten sonra modelimizin tersinde modelimizi kuruyoruz. Evet güzel hanımlar, ben bu modelin tabi biraz daha büyüğünü yaptım. Sizlere onu da göstermek isterim. Çok güzel bir model oldu. Hazan gülleri, kır çiçekleri, artık siz ne derseniz. Hemen onu da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Güzel arkadaşlarım bakın sizlere harika. Çok tatlı bir rengi var arkadaşlar ama niye böyle göründü bilmiyorum sarım. Çok tatlı bir sarı rengi var ipimizin. Harika. Bakın güz gülleri deyin, hazan gülleri deyin, kır çiçekleri deyin şöyle. Çok çok güzel bir model arkadaşlar. Evet, bu güzel modeli sizlerle birlikte yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın sizler şöyle altına bir lastik modeli yapın. Bakın sonra dediğim düz örgüleri yapıp modelimizi uygulayın. Evet hanımlar, yelek modellerinde, yelek modellerinin her çeşidinde, bebek yeleklerinde, kendinize yeleklerde, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, süveter modelinde, etol şal modellerinde ve etol şala da çok çok güzel olur. Gelinliklerin üzerine etol şal yapabilirsiniz. Güzelden güzel olur sevgili hanımlar. Evet, böyle güzel bir modeli sizlere anlattım. İnşallah bu hazan gülleri modelimi çok beğenmişsinizdir. Şöyle arkası da bu şekilde bakın. Gerçekten artık ister pembeyi beğenin arkadaşlar. Bu şurada pembe renkten çalıştık. Burada da sarı renkten çalıştım. Hangisi tercihiniz olursa siz dilediğiniz renklerle modeli uygulayabilirsiniz güzel hanımlar. Evet, bu güzel modelimi sizlere bırakıyorum. Allah'a emanet olun, en güzelle emanet olun demeden önce diyorum ki kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Eğer ilk defa yeni geldiyseniz kanalıma beğeni yapmayı, abone olmayı hiç unutmayın. Bundan sonraki hazırladığım videolardan haberdar olursunuz güzel arkadaşlarım. Tümünü işaretleyin. Zil işareti var orada. Orada tümüne basın. Benim yaptığım tüm videolardan haberdar olun. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlar.